Merhabalar efendim, nasılsınız? Bugün size Zürih'e sadece on beş dakikada mesafede gezip görebileceğiniz çok tatlı bir köye getireceğim. Aslında köy olarak yazmıyor internette araştırırsanız. Mahalle diyor. Evet, burası Zürih'in on birinci bölgesinde bulunan Affoltern mahallesi. Ama burada çok tatlı bir köy var. Hep birlikte oraya gidelim. Zürih seyahatlerinizde on beş dakikada ulaşıp keyifle gezebileceğiniz bir yer. Şu anda Affoltern tren istasyonundayız. Trenden iner inmez hemen bu yolu devam ediyorsunuz. Günlük bilet alarak gelmek istiyorsanız eğer hemen fiyatını da size söyleyeyim. Zürih merkezden, tren istasyonundan Affoltern Zürih içinde, o yüzden Zürih Affoltern olarak yazıyoruz. Mesela direkt tren bir geçe, bir sonraki otuz bir geçe. Yani yarım saatte bir var. Tamamen örnek olması açısından fiyata bakmak için bunu seçtim. Tek kullanımlık bilet yanlış hatırlamıyorsam iki saat, pardon bir saat geçerliymiş. on beş otuz birden on altı otuz bire kadar geçerli. E, dört nokta altmış frank. Ama eğer gidiş dönüş almak istiyorsanız kişi başı dokuz nokta yirmi frank ödeyeceksiniz. Ayrıca bir gün boyunca geçerli olan bu bilet Affoltern ve Zürih arasındaki bütün bölgelerde de geçerli. Zürih'in içinde de geçerli, bilginiz olsun. Yani bunu alınca bir daha Zürih içi için ayrı bir bilet almanıza lüzum yok. Zürih tren istasyonundan Affoltern'a her yarım saatte bir tren var ve on dört on beş dakikada ulaşıyor. Aracınızla da elbette gelebilirsiniz. Eğer araçla gelecek olursanız tren istasyonunun etrafındaki park alanlarına aracı bırakıp çok rahat ve kolay bir şekilde köye ulaşabilirsiniz. E, köyün içinde de elbette park edebileceğiniz yerler var. Dilerseniz köyde de durabilirsiniz. Burası da çiçek bahçesi. Benim eski takipçilerim belki hatırlarlar. Buradan sık sık paylaşım yapıyordum. Çünkü ben İsviçre'ye ilk geldiğim zaman yaklaşık beş yıl boyunca, dört dört buçuk yıl kadar Affoltern'da yaşadım. O yüzden buradan çok sık paylaşım yapıyordum. Bu tarlada gördüğünüz gibi herhangi bir çalışan yok. Sahibi burayı ekiyor. Her sezon farklı bir çiçek ekiyor. Hangi dönem hangi çiçeğin mevsimi ise ona göre ekiyor. Şu anda laleler varmış ve lalenin tanesi seksen kuruş, yani İsviçre parasıyla seksen rapınmış. Burada çalışan herhangi bir görevli yok belirttiğim gibi. İstediğiniz kadar çiçeği kendiniz topluyorsunuz. Sonra hemen burada bulunan kasaya, şu yukarıda para atma yeri şurası.
Kasaya ne kadar çiçek topladıysanız ona göre parasını atıyorsunuz ve burası e, direkt çiftçiden satın alınan bir yer olduğu için genellikle İsviçreliler mutlaka bahşiş de bırakır çiftçiye destek olmak açısından. Kasaya paranızı atıp gidiyorsunuz. Burada da ihtiyacınız olur belki diye bıçaklar falan koymuşlar. Şurada bazen kağıtlar falan da oluyor böyle e, hediye yapın ya da kendiniz e, kağıda sarıp alın götürün diye. Tarlanın önünden aşağıya doğru devam ediyoruz. Burada elbette köyün bir kilisesi de var ama şunu göstermek istedim size. Maksimum dört saat buraya aracınızı park edebilir misiniz arkadaşlar? Bilginiz olsun. Köyde hemen şurası zaten. E, kilisenin bahçesi, daha doğrusu mezarlığı inanılmaz güzel. Çok düzenli. Benim sık sık ziyaret ettiğim bir yerde. Çok fazla çekmeyeceğim. E, çünkü İsviçre'de diğer ülkeleri bilemem ama İsviçre'de mezarlıkları video ya da fotoğraflamak saygısızlıkmış arkadaşlar. Şöyle hızlıca sadece siz görün diye bir çektim. E, ama içerisi bayağı güzeldir. O yüzden buraya gelirseniz bir oturup soluklanmanızı tavsiye ederim. Mezarlıkların her biri ayrı bir sanat eseri gibi. Hemen kilisenin önünden karşıya geçiyoruz. Atları görmeye başlıyoruz. Köye bir buradan giriş var ama burası daha çok gördüğünüz üzere at çiftliklerinin yanından olan girişi. Sadece elli metre ileriden sola bir giriş daha var. Ben oradan girmeyi daha çok seviyorum açıkçası. Ama şöyle hızlıca göstereyim size atları. Evet, buradan giriyoruz ve az önce gösterdiğim yoldan çıkış yapacağız. Köyün içinde dolaşalım ama. Benim çok sevdiğim, çok keyif aldığım bir köy burası. İsviçre'ye tatil için gelme planı olan, özellikle Zürih'te hani bir gün gezeceğiz ama ikinci gün Zürih'e yakın ne yapalım, nerelere gidelim diyenler varsa Affoltern'ı değerlendirsin arkadaşlar.
Bu evi de birkaç yıl önce yenilediler. Ben henüz oturuyordum burada. Dış görünüşü falan çok eskiydi. Hem içini hem dışını yenilediler. Önüne havuz falan yaptırdı sahipleri. Bu hali de evet çok güzel oldu. Çok fazla böyle modern gibi, beton gibi yapmadılar. Ama ben yine de eski halini daha çok seviyordum. Bu yoldan devam edip evlerin arkasına bu tarafa geçtiğinizde ahırlar var. Ben oraya geçmeyeceğim. Vaktim kalırsa geçeceğim. Çok vaktim yok. O yüzden bütün köyü dolaşmayacağım. Ana caddesindeyiz. Şurada köyün marketi var. Onu göstereyim size. Köyde bulunan çiftçiler kendileri ortak bir şeyler üretiyorlar arkadaşlar. Yine burada da az önce gösterdiğim yer gibi çalışan yok. Buyurun. Burada istediğinizi alıp parayı kasaya bırakıp gidiyorsunuz. Burası eski bir ahırmış. Bir tür kooperatif gibi düşünün. Çiftçiler kendileri ürettikleri şeyleri böyle paketleyip burada satıyorlar. Mesela burada beş litre tatlı elma suyu var. beş litresi on üç elliymiş. Mesela burada köylülerin kendileri yaptığı el yapımı reçeller var. Böyle bir paket, yani dört farklı reçel var içinde. on sekiz elli frank tanesi. Arkada büyük boyları da var. Haftaya Ostern yani Paskalya. O yüzden dekoratif olarak yumurtayı çok kullanıyorlar. İçi boşaltılmış büyük boy yumurtalar var burada dekor olarak satın almak isteyenler için. Tanesi iki frankmış. iki doksan yeşil armut, diğeri dört doksan. Şu arkadaki mesela elma kaçmış? iki kırk frank olarak tabii, ya da birim olarak söyleyeyim size. Şu arkada büyük olan, e, dört nokta on birimmiş efendim.
Bahşiş vermek istiyorsanız isterseniz bu kutuya atabilirsiniz. İsterseniz e, burada Twint diye bir uygulama var. Barkodu okutabilirsiniz. Yani bayağı yok, bu buraya sabitmiş. Acaba hani o kadar mı güveniyorlar insanlara, böyle hafif mi diye bir bakayım <laughs> dedim. Ama sabitlemişler. Burada da yeşil salatalar var. yüz elli gram e, nüsli salat. Türkçesini hatırlayamadım şu an, özür dilerim. Pürpürüm gibi bir şey, yani semizotu gibi bir şey. yüz elli gramı dört elli. Soğan bir doksan. Havuç da iki altmış. Burada da soğuk yerde kalması gereken ürünler var. Aa, yumurtalar buradaymış. Dolaba koymuşlar. Reçeller var. Mesela burada çok güzel dondurmalar oluyordu ama kalmamış. Bakalım başka neler var. O dondurma kısmı bayağı bitmiş. Mesela burada sucuklar, elma suyu, limon suyu, e, domates köri, karışık domates sosu, nane e, şurubu. Böyle çeşit çeşit şeyler var efendim. Bu bölümde de yine kurutulmuş çaylar var efendim. Hadi köyün içini gezmeye devam edelim. Köy bakkalının kapısının önündeki bu çiçekleri de istediğinizi alıp içerideki aynı sisteme ödemeyi yapıp yolunuza devam edebilirsiniz. Ya da yine buradaki barkodu okutarak direkt olarak ödemeyi yapıp yolunuza devam edebilirsiniz. Bu köyde benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi köy halkının sanata son derece ilgili olması. Mesela şu kapının önünde gördüğünüz demir süsler var ya, onları köylülerin kendileri yapıyor. Ya da burada gördüğünüz bu duvardaki maskeler. Evlerin hemen hepsinin önünde çok çeşitli süslemeler ve dekorasyonlar var. Bunların büyük çoğunluğunu köy halkı kendileri yapıyor. Köyün girişinde atları görmüştünüz zaten. Anladığınız üzere at yetiştiriciliği yapan bir köy burası. Köyün tam meydanında ise böyle bir kafe var. Buranın yemekleri de çok lezzetli, haberiniz olsun. Bahçesi de çok keyiflidir. Kafe açılmış, sezona başlamışlar. Oturanlar var. Neyse çok çekmeyeyim, ben oturmayacağım çünkü şimdi insanları görüntülemeyeyim. İsviçre alışkın değil hala böyle kamerayla her yerin çekilmesine. Eğer aç olursanız e, bu restoranda bir şeyler yemenizi tavsiye ederim ya da çay, kahve gibi şeylerde rahatlıkla oturup tüketebilirsiniz. Biz bu yoldan gelmiştik, haberiniz olsun. Dümdüz devam edebilirsiniz ama ben burayı tercih ediyorum. Çünkü az ileride benim hayalimdeki ev var. Umarım aynı şekilde duruyordur. üç yıl oldu galiba ben buraya gelmeyeli. Çok güzel evler var bu tarafta. Sanatla ilgilenen bir köy olduğunu söylemiştim. Burası eski bir ahırmış ama şu anda bir sanat atölyesi.
Sanat evi Affoltern diye zaten kapının önüne yazmışlar. E, burada köylüler etraftaki çocuklara keman dersleri falan veriyor arkadaşlar. Şaka değil. Mesela hemen önündeki bu bahçede çocukların bir şeyleri ekip biçmesi ve neyin ne olduğunu, hangi meyve sebzenin ya da çiçeğin ne olduğunu, neye ihtiyacı olduğunu öğrenmesi için bir eğitim bahçesi aslında. Oo, şu araba ne? Çok güzel. Birkaç yıl önce bu bölgede yaşarken buraya gelip Instagram hesabım olan Nesroloji'den sık sık paylaşım yapıyordum. Özellikle burada çok beğendiğim bir ev var. Bu nasıl bir köy evidir? Hala anlayabilmiş <laughs> değilim. Ah, işte burası. Hala aynı güzelliktesin. Buranın sahibi yaz akşamlarında kapısının önüne çıkıp gitar çalıyordu arkadaşlar gelene geçene. Burada bir yerleri yapıyorlar galiba. Komple çevrelemişler buradaki evleri. Aa, şurayı boşaltmışlar. Mesela burası bayağı evdi. Alt kat iş yeri, üst kat evdi. İçinde yaşayanlar falan vardı. Boşaltmışlar. Aa, yıkılıyor sanırım buralar. Yerlerine muhtemelen yeni binalar yapılacak. Ama burada yapılan yeni binalar da öyle Türkiye'deki gibi bir anda gökdelen tarzı falan olmuyor. İsviçre'nin her bölgesini bilemem ama özellikle Zürih bölgesi için çok ciddi kiralık ev sorunu var arkadaşlar. İnsanlar ev bulamıyor. Boş bir eve kiracı olarak beş yüz kişi falan başvuruyor. İş başvurusu yapar gibi bayağı başvuru yapıyorsunuz burada evlere. Evet, burası at çiftliklerinin olduğu bölüm. Burada atlara eğitim falan veriliyor. Ee, bu köy bildiğim kadarıyla en başarılı at yetiştiren köylerden biriymiş.
Köyün tamamını hiç durmadan gezeyim derseniz eğer yarım saat içerisinde bitirirsiniz. Hatta yarım saat sürmez bile. Ama size gösterdiğim o restoranda oturup bir şeyler içip böyle evleri izleyip hayvanları izleyip gezeyim derseniz bir buçuk saat kadar ayırmanız yeterli sanırım. Bu arada o bahsettiğim kilise tam karşısı, o bahçesi güzel dediğim. Eğer daha çok vaktim var biraz da orman göreyim derseniz, hele hele bir de yazın geldiyseniz ve yüzsem güzel olur, neden olmasın ki diyorsanız, köyden, ana caddeden düz devam edin, bu tarafa doğru yürüyün, Katzensee'ye gideceksiniz arkadaşlar. Doya doya yüzebilirsiniz, ormanın içinde olan bir göl. Eğer daha da vaktim var, biraz daha hayvan göreyim, daha büyük bir çiftlik var mı yakınlarda derseniz de, hani bu köye giriş yaptığımız yol var ya, köye girmek yerine bu ana yolu şu sağ sıradan dümdüz devam edin arkadaşlar. Arabayla da gidebilirsiniz. Hatta arabayla gitmeniz bence daha bile iyi olur. Yaklaşık iki kilometre sonra çok büyük bir inek çiftliği var. O çiftlikte de yine köylülerin kendi ürettiği şeyler satılıyor. Ee, çok farklı bir sistemi var. Orayı görmenizi tavsiye ederim. Bir gün vaktim olduğu zaman gidip sadece oraya özel bir video bile çekebilirim. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Buyurun size özgür tavuklar. Buraya da uyarı yazısı asmışlar. Lütfen beslemeyin e, tavukları diye. Karınları ağrıyormuş sonra. Baya baya öyle yazmışlar. Benim için eve dönme zamanı. Tekrar tren istasyonuna geldim. Trenin saatine daha var. on beş dakikam var. Treni beklerken şu karşıda gördüğünüz marketten bir dondurma alarak yılın ilk dondurmasını yiyeyim efendim. Bu arada hemen sol tarafta büyük bir alışveriş merkezi var. Türkiye'deki gibi alışveriş merkezi değil. İçinde Coop, Denner gibi alışveriş yapabileceğiniz mağazalar var.
Hemen şu sağ köşe, orada da bir park alanı mevcut. Orada Migros, Coop ya da Denner gibi marketlerden ihtiyacınız olan şeyleri de alabilirsiniz. Ben hemen buradan bir dondurma alıp eve döneyim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.